Tunus'ta Cumhurbaşkanı Binali devrildi ama henüz gösteriler dinmedi. Eski rejimle bağlantısı olan her kim varsa iktidardan uzak tutulmasını talep edenlerin gösterileri sürüyor. Kuzey Afrika'da şaşırtıcı bir hızla gerçekleşen bu devrim Sidi Buzid kentinde tetiklenmişti. Genç bir seyyar satıcı Muhammed Bouazizi yetkililerden gördüğü muameleyi ve çektiği yoksulluğu kendisini yakarak protesto etmiş, bu trajik ölümün yol açtığı sokak gösterileri tüm ülkeyi sarmıştı. Sidi Buzid'de haftada bir kurulan pazar sokakları renk renk sebze meyveyle ve alışveriş kalabalığıyla dolduruyor. Her hafta burada tezgah kuran satıcılardan biri artık yok ama ismi herkesin dilinde. Muhammed Bouazizi bir kahraman.
بوعزيزي ولا لا؟ كلنا محمد بوعزيزي.
Muhammed sebze arabasını elinden alan Tunuslu yetkilileri kendini yakarak protesto etti. Sıradan, yoksul bir Tunusluyken ölümü ardından bütün ülkenin tanıdığı bir sembole dönüştü.
He's a boy of revolution. We dream
Devrimin çocuğu o. Hepimiz adalet ve özgürlüğün temelini kuruyoruz. Ben Muhammed Bouazizi'nin sayesinde serbestçe konuşabiliyor, ileride bir iş sahibi olabileceğime inanabiliyorum.
found work. Now I can dream to find a work.
Sidi Buzid'de yöredeki diğer kent ve kasabalar gibi işsizlik yüksek boyutlarda. Muhammed ailesiyle birlikte yoksul bir mahallede yaşıyordu. Şimdi aynı mütevazi sokaklarda bir duvar yazısına göre bir özgürlük şehidi. Annesinin gözleri hala yaşlı. Oğlunun odasında geriye kalan birkaç eşya ve kıyafeti gazetecilere gösteriyor. yirmi altı yaşındaki Muhammed, yedi çocuklu bu ailede eve ekmek getiren tek kişiydi. Çok çalışkan bir çocuktu ama yetkililer ona hep kötü davrandı, hor gördü.
برشا خاطر
Yoksulluktan kurtulmak isteyen onurlu bir insandı o. Kardeşimle gurur duyuyorum. Bu olay herkese kafalarındakini dile getirmek için bir fırsat yarattı. İşsizlikten çekmiş herkes artık hakları için mücadele edebiliyor.
مظلوم كله عنده حق تو ولا باش يتكلم.
Sidi Buzid'de gösteriler hala sürüyor. Önünden geçtikleri hükümet binası Muhammed Bouazizi'nin kendini yaktığı yer. Yakma eylemini takiben devamlı düzenlenen bu protesto yürüyüşleri Tunuslu yoksul bir gencin öyküsünü bütün dünyaya yaydı.
الحركة هذه أن
İlk Sidi Buzid'de ateşlenen kıvılcım bütün ülkeye yayıldı. Önce buranın insanları korkmadıklarını gösterdi, isyan bayrağını açtı.
الظلم والمحسوبية
Bu iki çocuk farklı bir Tunus'ta büyüyecek. Devrime bağladıkları umutlar gerçek olacak mı? Zaman gösterecek. Ama bu mezarlıkta yatan Muhammed Bouazizi her zaman için kendi yaşamına son verecek Tunusluların yaşamını değiştiren genç olarak hatırlanacak.